Türkiye'den yurt dışına çıkmak isteyenler için en cazip ülkelerden birisi Almanya. Bunun tabii çok çeşitli nedenleri var. Almanya'da da geçtiğimiz yıl yani 2020 yılında nitelikli göç yasası yürürlüğe girdi. Aradan da şimdi bir yıla yakın bir zaman geçti. Bu yasanın nasıl bir etkisi oldu? Almanya'ya gelmek kolay mı, zor mu? Tüm bu ve benzeri soruları göç hukuku konusunda uzman olan avukat Martin Manzel'den öğreneceğiz. Merhaba Martin Bey, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Merhaba Arzu Hanım, çok teşekkürler. Ben memnunum.
Hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. Türkiye'den Almanya'ya gelmek daha mı zorlaştı yoksa daha mı kolay oldu? Ve kimler için?
Yani soru için çok teşekkürler. Yani kişi bağlı. Yani Mart'tan beri, Mart 2020'den beri şimdi yeni bir nitelikli göç yani eleman kanunu var. Ve yani akademisyen içinler için ve nitelikli eleman yani genel bakışından yani yollar daha açık yani şimdi. Bu kesinlikle daha kolay oldu insanlar yani buraya gelmek için. Fakat bir şey unutmayalım, bu nitelikli eleman demek nitelikli, aynen kalifiye eleman olmalıdır yani.
Yani kalifiye eleman. Kalifiye eleman nedir, kimdir?
Yani kalifiye eleman şimdi yani bir sene beri şimdi iki farklı kategori var. Tabii ki birinci kategori yani üniversite mezunu olanlar için. Yani bir genç üniversite bitirdikten sonra bir nitelikli eleman olabilir. Hangi şartları altında? Almanya ilk olarak bu üniversite diploması kabul etmesi lazım. Ve nasıl bir araştırma yapabilirsiniz? İnternette Kulturministerkonferenz tarafından bir internet sayfası var ve bir database, Datenbank, verilerin yani database, aynen bir sistem var.
Kaydedildiği yer.
Anabin adı. Ve bu sistem üzerine siz kendi kendine bir araştırma yapabilirsiniz. Almanya üniversiteniz kabul ediyor mu? Birinci soru. İkinci, Almanya sizin yani lisans diploması yani kabul ediyor mu? Yani denklik yapmaya normalde gerek yok. Çünkü Türkiye'den gelen öğrenciler yani normalde iyi üniversitelerden geliyor. Ve Almanya yani zaten de bütün devlet üniversiteleri kabul ediyor. Mesela İstanbul Üniversitesi ama özel üniversiteleri kabul ediyor. Mesela Bahçeşehir yoksa İstanbul Kültür Üniversitesi. Bu vakıf üniversiteleri onlar da dahil. Şimdi
Yani o siteden o bilgiyi almak mümkün. Hangi üniversiteler kabul ediliyor diye. Zaten devlet üniversitelerinin hepsi kabul ediliyor anladığım kadarıyla.
aynen. Hı. Aynen. Ve uygun bir diploması varsa mesela mühendis olarak lisans yaptınız, 4 senelik okula gittiniz, üniversite bitirdikten sonra, başarılı olduktan sonra siz bir araştırma yapabilirsiniz. Ve Almanya diplomanız kabul ediyorsa siz hemen nitelikli eleman olarak bir başvuru yapabilirsiniz. Fakat bir iş lazım.
İkinci kategori meslek, yani meslek okul yani sahibiler, Berufsschule diyoruz.
Meslek okulu mezunları.
Aynen onlar için. Ve bu süreç kesinlikle daha zor. Çünkü neden? Türkiye'de ve Almanya sistemleri çok farklıdır. Örnek bir kuaför. Türkiye, ben her zaman İstanbul'a gittiğimde ben her zaman kuaföre gidiyorum. Çok çok iyi kesiyorlar. Fakat öyle bir berber herhalde yani çoğunluk yani onlar çırak olarak her şey öğrendiler. Yani bir berber yanında çalıştılar. İlk olarak çocuk olarak temizlik yaptı. Ondan sonra kesmeye başladılar. Fakat teorik bakışından hiç okula gitmedi, hiç ders almadı. Sadece bu yol üzerinde çalıştı. Ve Almanya normalde yani bir nitelikli eleman yani kabul etmek için gençler aynı zamanda okula gitmesi lazım. Yani meslek okulları. Bu nedenle bu yol biraz daha zor. Ortalama ne diyorlar? 2 senelik bir eğitim görmeniz lazım. 2 sene pratik ve teori bilgi almanız lazım. Yani 2 sene için meslek, yüksek meslek yoksa meslek okula gidiyorsunuz. Orada bir eğitim alıp aynı zamanda çalışıyorsunuz ve sonra bir diploma çıkıyor. Ve Almanya bunu kabul edebilir. Ama maalesef her zaman bir denklik yapmanız lazım.
Yani şimdi Türkiye'de herhangi bir çırak, mesleğini bilen bir çırak Almanya'ya gelmek istiyorsa meslek okuluna gitmesi lazım ve en az 2 sene orada eğitim görmesi lazım.
Yani normalde öyle. Fakat iyi bir örnek verebilirim. Geçen defa birisi geldi bize. Bir şey aşçı, evet, mutfakta yemek yaptı. Sadece bir sene için okula gitti. Fakat 6-7 sene gerçekten çalıştı, çok kalifiye birisi, nitelikli birisiydi. Ve Almanya, şimdi siz başvuru nasıl yapıyorsunuz? Yerel Ticaret ve Sanayi Odası bütün belgeler istiyor. Onlar bir değerlendirme yapıyorlar. Değerlendirme yapıp size haber veriyor. Biz bunu kabul ediyoruz, kabul etmiyoruz. Ve kabul ediyorsa onlar sadece bu teori tarafı bakmıyorlar. Aynı zamanda onlar soruyor, tamam siz kaç sene için bu eğitim gördünüz ve kaç sene çalıştınız? Ondan sonra onlar biraz daha onlar da değerlendirebilirler ve birisi mesela sadece bir sene okula gitti ama 10 sene çalıştı, yeterli olabilir. Fakat bu gerçekten somut yani bir değerlendirme olacak.
İşverene göre de o zaman değişiyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, biraz böyle. Normalde en mantıklı yol öyle. Türkiye maalesef çok, yani ben avukat olarak öyle bir şey görüyorum. 20 yaşındayken çok gençler şu anda geliyor bana. Ellerde bir diploma var, usta oldum. Usta, 20 yaşındayken usta oldular. Yani bu sahte bir diploma olabilir maalesef.
Almanya'da imkansız bir şey, dolayısıyla da inandırıcılığı olmuyor.
Maalesef. Ve normalde usta olmak Türkiye'de de kalfalık belgesi lazım. Yani çırak, kalfa, usta, yol öyle. Ve burada çalışan insanlar, yani ticaret ve sanayi odası da birisi değerlendirme yapıyor. Ara sıra Türk kökenli insanlar da olabilir. Onlar yani bunu biliyor, yani bu şey okul bile yok, yoksa yani bu eğitim yeterli değildi falan. Burada yani çok çok kolay bir şey de değil. Ama yani gerçek okula gidenler için, meslek okula gidenler için ve güzel bir diploma varsa kesinlikle yani Milli Bakan, Eğitim Bakanı tarafından yolunuz çok açık olabilir.
Peki şimdi işte ben bir mesleğim var, aşçıyım örneğin veyahut da başka bir mesleğim var.
Hı hı.
Meslek okuluna da gittim, eğitimini de almışım.
Aynen. Hı hı.
Almanya'ya gelmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Hı, doğru.
Diğer adımlar nedir?
Yani bana göre en mantıklı yol öyle. Siz ilk olarak bir başvuru yapıyorsunuz. Nerede yapıyorsunuz? Aşçı olarak mesela İHK Fosa Nürnberg'deki. Yani onlar yetkili olacaklar. Birisi yani mesela Hamburg yoksa bizde Berlin'de çalışmak istiyorsa siz mesela müvekkillerimiz bizi gönderiyorlar ve biz hepsi hazırlayıp İHK göndereceğiz. Ticaret ve Sanayi Odası. Ve ona bir değerlendirme yapıyorlar. Ne istiyorlar? Yani iş tecrübe, yani işverenden bir yazı mesela. Ahmet Bey bizim için 3 sene mutfakta çaldı, bu alanda uzman oldu. Bu bir. Tabii ki aynı zamanda özgeçmiş olmalıdır. Ve bütün yani sertifikaları, mesela kalfalık belgesi varsa yoksa yani öyle eğitim diplomalar varsa siz hepsi gönderiyorsunuz. Ve bu Ticaret ve Sanayi Odası Nürnberg'den bütün aşçılar için, Türkiye'ye gelenler için bir değerlendirme yapıyor. Ve bu olumlu olursa yolunuz açıktır yani. Siz bir nitelikli eleman olarak bir vize için başvuru yapabilirsiniz.
Peki şimdi sizin konuştuğunuz kadar Türkçe bilgisini de tam tersi Almanca, bu derecede Almanca bilmeleri gerekiyor mu?
Yok, o kadar da gerek yok. Zaten bütün iş alanlarda durum öyle. Dil şart değil normalde. Yani sağlık sektör istisna. Orada dil gerekli. Fakat diğer alanlarda hiç önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü sonuçta bu işveren bu karar vermesi lazım. Hanımefendi, beyefendi benim yanımda çalışabilir mi? Bu adam işe yarabilir mi?
Yani vize için aranan şartlardan değil.
Yani ne kadar başarılı olacak?
Eğer işveren İngilizce anlaşmak istiyorsa belki İngilizce de yeterli olabilir.
Genau. Yoksa bir Türk restoranda çalışmak istiyorsa ve herkes Türk, sahibi Türk, müvekkiller Türk, mutfakta çalışan Türk. Yani siz öyle bir şey, yani tabii ki bir oturum, bir vize alabilirsiniz. Fakat kesinlikle başkonsolos bir küçük bir yani ifade alıyorlar sizden. Nasıl iş gerçekleştirmek istiyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Anladım.
Çünkü Almancanız bilmiyorsunuz. Fakat güzel bir cevap varsa ve her şeyi ispat edebilirsiniz. Hiç değil yani şart değil yani.
Yani işinizi iyi yapabildiğinize dair ve işinizle ilgili yeterli bilgiye sahip olmanız vize almanız için yeterli olabiliyor. Tabii ki bir de işveren bulursanız, anladım.
Aynen. Hı, doğru.
Peki Almanya'da en çok ilgi gören veyahut da en çok insanların kolay gelebilecekleri hangi meslek dalları vardır? Hangi meslekten insanların şansı daha yüksektir Almanya'ya gelmek için?
Öyle bir şey yani kalmadı. Eskiden öyle bir şey vardı. Sadece bazı bölümlerde, bazı alanlarda yani için bir oturum alabilirdiniz. Fakat bu yani bir sene beri kalmadı. Bütün nitelikli elemanlar gelebilir. Eskiden mesela sağlık sektörü için, yoksa mühendis, yoksa IT sektör yani bilgisayarcılar falan. Onlar için daha kolaydı. Fakat Almanya kaldırdı öyle bir şey. Öyle bir şart kalmadı. Herhangi nitelikli eleman şimdi Almanya gelebilir isterse. Fakat ve bu önemli, bir çalışma sözleşmesi lazım. Göstermeniz lazım başvuru yaptığınız zaman ve Federal Çalışma Makam bir onay vermesi lazım. Çünkü mesela bu sözleşmesi içinde yazıyor, yani bu adam 5 euro için çalışsın. Ama bu yasak. Yoksa tatil hakkı yok. Yani sözleşme içinde öyle bir şey bulunur yani kesinlikle red veriyorlar ve vize alamazsınız.
Yani sözleşmenin de federal Almanya'nın kanunlarına uygun olması lazım.
Mümkün değil.
Sadece işveren belirleyemez veyahut da çalışacak insan sadece belirleyemez.
Aynen. Hı.
Buradaki genel kanunlara da hukuka da uygun olması lazım, doğru mu?
Kesinlikle öyle. Evet, aynen öyle. Hı hı. Doğru.
İnsanlar peki diyelim ki ben Almanya'ya gelmek istiyorum. İyi de bir mesleğim var. İşveren de buldum. Her türlü şartım yerine geliyor. Birincisi diplomamı nerede denkleştireceğim?
Hı hı.
İkincisi ben Almanya'ya sadece işte 3 yıllığına gelmek istemiyorum da çok daha uzun süre yerleşmek istiyorum.
Hı hı.
Bu gibi insanların durumları ne oluyor? 10 yıl çalıştıktan sonra işverene mi bağlı kalıyorlar? İş değiştirme imkanları var mı? Veyahut da işi bırakıp kendi işlerini kurma imkanları var mı?
Hı hı. Yani zaten Almanya'da ilk olarak bir amaç prensip var. Siz her zaman bir hedef için geliyorsunuz. Oturum kanunda yazıyor. Birisi aile birleşimi için geliyor. Başka bir kişi yatırımcı olmak yani gelmek istiyor. Başka bir kişi yani meslek eğitimi için, yoksa üniversite girmek için, yoksa yani bir nitelikli eleman. Bir nitelikli eleman şimdi bir vize süreci yapması lazım. Mesela birisi Sivas'tan geliyorsa Ankara Büyükelçi yetkili olacak. Ve birisi İstanbul'da yaşıyorsa İstanbul'daki başkonsolosluk yani yetkili olacak. Yerel yetkilik orası. Demek siz orada bir randevu alıyorsunuz. Bir ulusal vize için. Sadece ticaret ve ziyaret vizesi, Schengen vizesi için de değil. Bir ulusal vize için başvuru yapıyorsunuz. Ve ondan sonra onlar sizi çağırıyorlar, randevu veriyorlar ve çağırıyorlar ve bir gün siz geleceksiniz, ifade alacaklar, bütün belgeler hazırlanıyorsunuz ve diploma göstermeniz lazım. Denklik yani internet sayfasından Anabin dedim, bu database'den alabilirsiniz. Bulunursa orada tabii ki sizi için çok faydalı olacak. İş sözleşmesi uygun olmalıdır. Onu göstermeniz lazım. Nerede kalacaksınız öğrenmek istiyorlar. Çünkü köprü altında kimse kalmasın tabii ki de. Küçük bir ev lazım. Ve bütün süreçte hem yabancılar dairesi, yerel yabancılar dairesi, mesela Berlin'de yaşamak istiyorsunuz, çalışmak istiyorsunuz, buradaki yerel yabancılar dairesi yetkili olacak. Ve işçiler için Federal Çalışma Bakanı yani katılıyor bu süreçte. Herkes onay veriyorsa bir vize çıkar. Normalde bir seneye kadar, normalde 3 yıl ya da 6 aya kadar geçerli olacak. Ve bu vizesiyle Almanya'ya gideceksiniz. Girişiyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Burada ikametgah alacaksınız. Berlin'de Anmeldung yapıyorsunuz. Ondan sonra siz Yabancılar Dairesi de tekrar bir başvuru yapacaksınız ve bütün belgeler tekrar göstereceksiniz. İş sözleşmesi süresiz olacaksa, süresiz bir çalışma sözleşmesi olabilir. Siz hemen 4 sene için geçerli olan bir oturum alabilirsiniz. 4 senelik.
Peki, ben Almanya'ya geldim, iş yerinde çalışmaya başladım, her şey çok iyi gidiyor.
Hı
Ben iş yerimi değiştirmek istiyorum. Böyle bir imkanım herhalde vardır zaten, orada bir sıkıntı olmaz.
hı. Var, var.
Ama ben diyelim ki kuaförüm, kendi iş yerimi açmak istiyorum.
Hı hı.
Bu belli bir süreden sonra mümkün olabiliyor mu? Yani işverenimden ne zaman bağımsız olabiliyorum ya da bağımsız olabiliyor muyum?
Hı hı. Tabii ki bağımsız olabilirsiniz. Yani ilk olarak biz işveren değiştirme üzerinde konuşalım. Yani hiç uygun olmuyorsa Değiştirebilirsiniz. Fakat oturumda yan kağıdı var ve orada her zaman yazıyor Beschäftigung nur beim Arbeitgeber XY erlaubt. Demek sadece bu işverende yani çalışabilirsiniz. Ve şimdi orada yani iptal ettiniz, devam etmiyorsunuz. Yabancılar Dairesi hemen haber vermeniz lazım. Ve yeni, ondan sonra siz iki yol üzerinde bir oturum alabilirsiniz. Bir iş arama vizesi var. Çünkü belki atıyorum bir mühendisi geldi Almanya'da 3 ay çalıştı, hiç güzel olmadı, hiç uygun olmadı. Şimdi yeni iş aramak istiyor, hiçbir şey bulmadı. Bir iş arama vizesi için başvuru yapabilir. Bir. İkinci olarak siz başka bir iş bulduktan sonra hemen yeni iş yeri için tekrar bir başvuru yapabilirsiniz. Fakat tekrar yerel yabancılar dairesi yani karar verecek bu oturum üzerine ve Federal Çalışma Makam onay vermesi lazım yeni oturum için. Şimdi serbest çalışmak istiyorsanız siz bütün amaç değiştiriyorsunuz. Ben biraz önce anlattım yani amaç prensip var Almanya kanununda.
Evet.
Bu hukuki şartları çok farklıdır. Mesela kendi şirket açmak istiyorsanız Yabancılar Dairesi bir onay verebilir, bir oturum alabilirsiniz. Fakat siz küçük bir business plan, çalışma planları göstermeniz lazım. Nasıl çalışacaksınız, nerede çalışacaksınız, müvekkilleriniz nasıl bulunur, ne kadar paranız var? Çünkü hiç parası yoksa yani nasıl bir şirket açılır? Mümkün değil.
Anladım.
Herkes biliyor.
Bunun için yani gerekli prosedürler var ama prensip olarak böyle bir şey mümkün.
Hı. Prensip olarak olur, olur. Kesinlikle olur. Hı.
Yani emekli olana kadar aynı işverende çalışmak gerekmiyor.
Gerek yok.
Peki bu yasanın yürürlüğe girmesinden yaklaşık bir sene geçti neredeyse. Türkiye'den gelenlerin sayısına ne gibi bir etkisi oldu? İnsanların ilgisi azaldı mı, arttı mı? Sizin gözlemleriniz nedir?
Ya tam biz gerçek bu doğru sonuç henüz görmüyoruz. Çünkü korona yüzünden ilk aylarda yollar tam kapalı oldular. Ondan sonra tekrar nitelikli elemanlar için açtılar. Fakat yani iş bulmaya kolay da değil. Akraba olmalı diyelim yoksa yani birisi sizi tanıştı, yani koronadan önce tanıştı bile. Yani bu nedenle ben tam belli bir cevap veremiyorum şimdi kadar. Bana göre korona olmasaydı sayısı çok yani yüksek olurdu. Şimdi biraz daha az oldu çünkü şöyle söylüyorum, bütün işverenler şu anda düşünüyor. Yani yeni bir nitelikli eleman alayım mı? Türkiye'nin gelen birisi yani zaten işimiz biraz az oldu, yeni iş yer kalmadı. Yani öyle de var fakat sağlık alanda mühendis, Bilgisayar mühendis için falan, onlar için yani insanlar istiyor.
Yani cazip olan meslek dalları var o zaman. <laughs>
Yani pratik tarafından var, evet tabii ki ve ama restoranlarda da zor şu anda. Mesela şu anda kapalı çoğunluk Almanya'da maalesef.
Otel, gastronomi branşı değil, evet, otel, restoran değil ama sağlık,
Hepsi evet ama korona, evet. Hı.
mühendislik, siz onları tekrar dile getirebilirsiniz. Hangi alanlara şu anda örneğin ihtiyaç duyuluyor?
Ya her yerde aynı bana göre. Yani Türkiye'de sağlık sektörü de önemli ama mühendis, inşaat, her şey devam ediyor şu anda. Durumumuz zaten Türkiye'de, Almanya biraz yani belirsiz oldu. Biz bilmiyoruz ne zamana kadar devam ediyor. Birkaç tane mutasyon daha çıkacak mı? Bütün ilaçları geçerli ve uygun olacak mı? Yani kurtarabilirler bizi. Yani biz böyle yaşıyoruz şu anda öyle zor şartlar altında. Fakat birkaç ay sonra bunu bitirdikten sonra kesinlikle yani ben bunu çok olumlu görüyorum.
Peki Türkiye'den öğrenci olarak da buraya çok gelen var, akademisyenler de var ama öğrenciler özellikle master yapmak için de Almanya'ya gelmek isteyenler var.
Hı hı.
Yalnız burada ben gelenlerden görüyorum da işte Amerika ile Almanya'yı çok benzetiyorlar yanlış bir önyargıyla. Bununla ilgili siz neler söyleyebilirsiniz? Yani master yapmak için Almanya cazip bir ülke midir acaba Türkiye'de okuyanlar için?
Yani bu çok çok akıllı bir karar. Yani çünkü ilk olarak yurt dışında yaşamak her zaman güzel bir şey. Tabii ki istisnalar da var ama genelde çok güzel bir tecrübe. Yani bazı gençler hiç çıkmadılar. Kesinlikle çıksınlar bana göre. Yani bu çok önemli bir şey. Yani büyümek, karakter, yani farklı bir insan olmak için çok güzel bir şey.
Ama şartları nedir?
Ve evet,
Almanya'da master yapmakla Amerika'da master yapmak çok farklı birbirinden. O yüzden o şartlar nasıl?
tamam, tamam. Şartlar öyle, üniversite sizi kabul etmesi lazım. Bu yani bu anahtar. Yani üniversite sizi kabul ediyorsa, mesela bir uygun bir bachelor diploması varsa ve Almanya sizi, üniversite burada sizi kabul ediyorsa her şey iyidir. Bir şey unutmayalım, yani bir dil sertifikası en azından yani önemlidir. Ve masterlar için bazı masterlar sadece İngilizce olarak oluyorlar. Mesela Hür Üniversitesi'nde, Freie Universität, birkaç tane sadece İngilizce yani master diplom kursları da var. O zaman Almanca gerek yok. İngilizce iyi olmalıdır ama. Dil tabii ki önemli bir konu ve geçimi yeterli olmalıdır. Çünkü siz yani normalde sadece part-time biraz çalışabilirsiniz. İlk sene normalde hiç çalışamazsınız.
Master'da yani ara sıra istisna yapıyorlar. Fakat geçimi yeterli olmalıdır. Ve normalde öğrenciler bir blok hesap yapıyorlar. 6.000 euro, 8.000 euro yani bir hesaba koyuyorlar. Para dokunmuyorlar, kalsın. Ondan sonra vize başvuru yapacaklar.
Bir de buraya gelen insanların sağlık sigortaları olmak gibi bir zorunluluğu var Almanya'da herkesin. Aynı şey öğrenciler için de mi geçerli? Ve kendileri mi ödemek zorunda?
Yani tabii ki de bu önemli bir şey. Almanya, siz her zaman şöyle düşünmeniz lazım. Almanya yabancılar için hiç ödemek istemiyor. Bu kadar basit. Yani siz öğrenci olarak gidiyorsunuz, geçerli ve uygun bir sağlık sigortası lazım. Ve normalde bu özel bir sigortası. Çünkü siz devlet hasta sigortalarda siz üye olamazsınız. Kolay kolay. Mümkünse olur. Fakat normal bu özel bir sigorta ama öğrenciler biraz daha ucuz yani kategorileri var.
Aidatları daha düşük oluyor.
Aynen, kesinlikle, kesinlikle. Çünkü onlar genç, sağlık durumu yani gençken normalde daha iyi. Yaşlılar için yani mesela 65 yaşındayken üniversite girmek olur, oturum da bile alabilirsiniz. Fakat kesinlikle bu sağlık sigortası bu kadar ucuz olmayacak.
Peki aile birleşimi konusuna da değinirsek, Türkiye'den evlenerek gelen insanlarla ilgili neler söylersiniz?
Hı-hı.
Onların durumları ne? Almanya çünkü vize konusunda sert bir ülke mi sizce?
Sert demiyorum fakat titizdir ve şüpheli oluyorlar ara sıra. Çünkü yani açık söylüyorum, ben bunu görüyorum. Sürekli insanlar sahte vize, sahte evlilik, sahte şeyler üzerinde yani oturum almaya çalışıyorlar. Ve bunlarla geçen senelerde bayağı yani yabancılar dairesi, Büyükelçi, Ankara'daki Büyükelçi yani çok soru soruyorlar ve gerçekten ara sıra bile çok uygun insanlar için red veriyorlar. Çünkü şüpheli oldular. Neden? Ben de anlamıyorum ara sıra. Bu nedenle biraz sert oldu fakat her şey uygun görüyorsa mesela siz gerçekten nitelikli elemansınız. İşveren bu gerçek bir şirket, sahte bir şirket değil. Bir sadece bir oturum yani gerçekleştirmek için bir şirket de değil yani. Gerçek bir şirket varsa ve siz iş sözleşmesi içinde yazan pozisyon ve işleri gerçekten yapabilirsiniz. Normalde yolunuz açık. Ve aile birleşimi tabii sordunuz. Aile birleşimi demek yani bir aile üyesi geliyor. Fakat Almanya'da birisi yaşaması lazım. Ve bu kişi bir oturum hakkı sahibi olmalıdır. Çünkü mesela aile birleşimi yapmak istiyorsunuz fakat eşiniz bile bir oturum yok ve hiç gerçekleştirilmiyor. Yani oturum çıkmaz. Ve hangi şartlar altında? Normalde siz tabii ki evli olmanız lazım.
Normalde A1 dil sertifikası istiyorlar fakat orada istisnalar var. Ve tabii ki geçimi yeterli olmalıdır. Tekrar bir ev lazım, sağlık sigortası önemlidir. Ve ondan sonra siz bir aile birleşimi başvuru da yapabilirsiniz.
Peki benim ilk aklıma gelen sorular bunlar. Sizin eklemek istediğiniz, değinmek istediğiniz, önemli dediğiniz herhangi bir nokta yoksa eğer.
Hı hı. Yani bilmiyorum, belki bir konu daha sürekli şu anda yani freelancer Türkiye'den gelen başvurular da var. Yani sanatçılar, yoksa müzisyen, yoksa yani serbest çalışan kişiler fakat bütün yatırım yapmak istemeyenler. Yani ben mesela birisi müzisyen olarak çalışmak istiyor, yoksa oyuncu olarak çalışmak istiyor. Bu şartlar altında kendi işi yapmak istiyorsanız yolunuz da açıktır. Fakat tekrar yani Almanya devlet olarak bir değerlendirme yapıyor ve soruyor siz bunu gerçekten yapabilirsiniz. Tekrar bir business plan göstermeniz lazım. Tekrar yani kazancınız yeterli olacak ve bir başvuru yapmadan önce bu alanda bir şey çok önemlidir. Siz şirketler ve insanlarla irtibata geçin önce. En azından 3 kooperasyon işbirliği belgeler yoksa mektuplarda ekleyebilirsiniz. Atıyorum bir bilgisayar mühendisi serbest çalışmak istiyor. Almanya'ya gitmek istiyor. Yani burada çalışmak. En azından 2-3 şirketler ile onlardan bir yazı ekleyin başvuru yaptığınız zaman. Ve orada yazıyor biz Ahmet Bey ile beraber çalışmak istiyoruz. Yani ilginç bu portfolyoda, bu alanda birisi ihtiyacımız var ve biz ona o kadar yani aylık o kadar para ödemek istiyoruz işler için. Bu faydalı bir şey.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Bir şey değil, çok teşekkürler.